Yalçın Hoca! Ömer, sen nasıl bir insansın? Sen nasıl bir insansın? Sen benim annemi nasıl ölüme terk edersin lan?
Tutacak, tamam. Sakin ol.
Bırakın beni.
Hayır.
Sen nasıl bir insansın lan? Sen benim annemi nasıl ölüme terk edersin? Tamam, tamam, tamam. Sakin ol. Ömer. Ha? Benim annemi nasıl ölüme terk edersin?
Neslihan. Kızım, sen misin?
Erol Bey, ben sizin doktorunuzum. Leyla.
Neredeyim ben? Burası neresi?
Gümüşok Hastanesi'ndesiniz. Ameliyatınız başarılı geçti.
Neden? Buradayım.
Erol Bey, siz komadayken çok fazla şey oldu. Uluçınar Hastanesi kapandı.
Hakan Hoca. Hakan Hoca. Doktorum nerede?
Sen benim annemi nasıl ölüme terk edersin? Ha? Benim annemi nasıl ölüme terk edersin?
Tamam, sakin.
O elindekini bırak, öyle sakin sakin konuşalım.
Benim annemi ölüme terk ettin. Ben seninle ne konuşacağım lan? Bırak! Bırak! Bırak beni! Bırak!
Ömer.
Şunu ver.
Erol Bey uyandı.